Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft serisiyle karşınızdayım. Bugün en baştan Minecraft serisi açacağım. Ee, Minecraft yazalım. Minecraft. Boşver. Minecraft. Evet. Minecraft D N Z. Tamam. Böyle olsun adı. Zorluk normal olsun. Koordinatları gösteri aç. Hmm. Yeniden devam çarpıştırmam. Hileleri etkinleştireceğim. Çünkü envanteri koru açacağım. Ee, bir de siege yazalım mı? Bence siege yazalım bir de. Siege yazmalıyız. Ama kafamdan sallayacağım. Bu iyi görünüyor. Bakalım. Nasıl bir şey daha olacak. Hadi bakalım. Köyde, köyde de olsak iyi olabilir. Bakalım daha göstermeye devam. Dünya oluşturuluyor. Hadi bakalım. Oluştur dünyamızı oynayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hmm, bu arada sesim iyi geliyor mu? Bilmiyorum. Şu anda umarım iyi geliyordur. Hadi artık Minecraft videosu çekeceğim. Hatta eğer istiyorsanız Free Fire videosu da çekebilirim. İn, indiririm yani. Hatta belki bundan sonra Free Fire gelir. Olabildiğince video atmaya çalışacağım. Nasıl bir yerde? Bir ağacın içinde şu an çok kastı oyun. Oyun niye bu kadar çok kastı bilmiyorum. Dur, sensitivity çok kötü. Sensitivity azaltalım biraz. Şuradan ne diyorduk? Buradan bakın hassaslığı yirmidir ya. Bence yirmi iyi. Evet, şöyle atlayalım. Ağaç toplayalım bak. Ben her zaman yaptığım şekilde yapacağım. Şu anda parlaklığı açtım. Ee, bu videoda bu belli oluyor mu emin değilim. Şöyle birazcık daha. Bu ağacı komple Şöyle tamam. Bir tane daha varmış bir. Bitmedi. Evet sanırım bu son. Evet bu sonmuş, tamam. Şimdi bunları bir çevirelim bence. Hatta dur önce. Önce şun, bunları bir toplayalım. Şuraya bakacağım. Evet. Böylece içinden bir şey çıkmıyor. Şöyle. Tamam. Bunları toplayalım ki ki yiyecek sıkıntısı çekmeyelim. Bu arada bunları takılınca hasar yiyorum ben. Şöyle. Aman. Tamam. Bu oyunun sesini kısalım. Tamam, oyun sesini kıstım. Umarım benim sesim de e, kısılmamıştır. Burada bir tane daha var. Arkadan sesler geliyor. Yani dışarıdan da sesler geliyor olabilir. <gasps> Köpek var. Acilen kemiğe ihtiyacım var benim. Kemik bulabilir miyim emin değilim. Şöyle. Bir sürü odun yapalım. Crafting table'da yapalım bir tane. Şöyle. Yapalım. Tamam. Crafting table şuraya koyup sesler geliyor dışarıdan. Şimdi şuradan bir silik yapalım. Yaptıktan sonra sonra kazma yapalım. Yani normal sanırım direkt balta yapar. Ee, ama ben balta yapınca ya yapmayı sevmiyorum daha aynı anda. Çünkü tahta baltayla şey yapmayı sevmem. Tahta hiçbir şeyle bir şey yapmayı sevmem. Bu arada ölüyorum. Tamam. Köpek sen benim olacaksın. Her neyse hiç iskelet de yok. Akşam olmasını bekleyeceğiz. Ne yapayım? Ama akşam olana kadar o kaçar ya da evde spawn olur. Bununla kazmayayım ya. Bunun canı inmesin. Şöyle bununla kazalım. Toprak. Şimdi şöyle. Evet, tamam. Kazalım ya. Hep bundan mı var? Tamam. Şurada normal taş varmış. Üç tane yeterli. Ama bir tane de kılıç için yapalım. Bir de fırın yapalım. Bir sürü toplayayım ben. iki, üç. Bu kazma. Bu da bu da fırın için. Şu an fırın yapmak için topluyorum. Hmm, tamam.
Şu an on dört, on iki tane daha toplayalım. Fırın da yapalım. Fırın için sekiz tane gerek. Tamam. Şimdi şöyle geldik. Buradan ne yapabiliyoruz? Önce balta yapalım. Fırın sonra. Fırın sonra yapabiliriz. Bu arada şunu, şunu orada toplayayım ben. Sonra unutabilirim. Umarım yakınlarda köy falan vardır. Köy ihtiyacım olabilir. Şunları da toplayalım. Üç tane olması gerekmez miydi bunun? Allah Allah. Tamam. Ha yok. İki taneymiş. İki taneymiş. Üç tane zannettim bunu. Şöyle onu tut. Ay. Aa. Aa, suyun altı böyle miydi ya? Bilmiyordum. Şöyle. Tamam. Şimdi odun toplayıp ay odun toplayabiliriz. Bu, bu odunlardan başlayalım. Abi şuradan toplayınca buradan gideceğim zaten. Başka bir yere gideceğim. Ben bir yere top-, toplayayım, sonra bir daha geleceğim. Arkadaşlar şu anda bir sürü ben topladım odunu. Hatta şöyle bir göstereyim. Bir altmış dörtlük bir kırk altılık topladım. Ve e, uyuyorum bu arada. Akşam oldu yani, bayağı bir oldu akşam. O yüzden uyumam gerek ama koyun yok yani, koyun bulamıyorum. Bu yüzden şu anda yani minik bir ev yapacağım. kırk altıları çevirelim bir sürü. Zaten meşale yapabilirim ben. Hakikaten meşale yapabilirim. Fırın yapalım önce şuradan. Fırın nerede? Fırın burada, fırın. Ay, fırın önce. E, eski Minecraft'a alışmışım. Ya hayır. Fırın değil bu. Yanlış şeyi koydum. Tamam. Şimdi bu fırına şey koyacağız sanırım. Şöyle şunu buraya. Birazcık da şöyle bunu buraya, tamam. Bu bizim şu anlık aydınlatma şeyimiz olacak. Bir tane kılıç yapalım ya. Şöyle. Minik bir sığınak yapmamız lazım. Yoksa öleceğiz yani. İskeletler falan bizi parçalar. Şöyle.
Tamam ya. Birazcık şimdi içinde durmak için zaten sonra başka yerlere geçeceğiz ama önce yatak yapmamız gerek. Bu imkan, imkansız sanırım. Aslında şeyler yapabiliriz ya. Hmm, dört, dört. on iki tane tam tam on iki tane ee, şey bulabilirsek ee, örümcek ağ bulabilirsek şey yapabiliriz aslında. Bir tane yatak yapabiliriz. Ama bu zor. Bir sürü örümcek kesmemiz gerek. Yani iki tane çıksa bayağı oluyor işte, tamam iyidir. Bir denesek mi? Ben şu an hangi konumdayım? dört yüz altmış yedi, altmış yedi falan, tamam. Bu aklımda benim. Spawn point çeksek mi acaba ya? Spawn point çeksek mi diyeceğim de orada ışık var zaten. Şuraya ben giderim. Burada da hiç ışık yok ya. Örümcek geliyor. Tamam, ben sabah olduğunda videoyu başlatayım. Veya direkt sabah yapalım. Yani hangisini yapsak? Bence ilk şey için bir spawn point çekmeliyiz. Çekmezsek öldü, öldü, öldüğümüzde başka bir yerde doğarız. Aşağılarda doğarız. Spawn point çekelim bir. Şöyle. Spawn point. Spawn point'i bizi çektik. E, tamam artık korkmamıza hiç gerek yok. Her yere gidebiliriz artık. Şunu da önüne gelince toplayacağım. Aç kalacağız yoksa. Yoksa gerçekten aç kalabiliriz. Örümcek. Neredesin? Örümcek görmüyorum ya. Parlaklık en fazla bu kadar açılıyor. Tamam. Bir koyun. Koyun falan bulsak iyi olacak ama bana kim vurdu? Ah, burada. Bu arada benim canım çok az. Allah Allah Allah. Git git git. Tamam. Sıkıntı yok. Hayır var. Şunu bir ah, aç değil unuttum. Tamam. Tamam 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 tamam. Zaten sonra envanteri koruyu falan e, kaldıracağım. Ama şu şimdilik olması gerek. Bir hiç mi koyun yok buralarda? Buradan gitmemiz gerek bizim. Ne yapalım yani? Hiçbir şey yok ki.
Arkadaşlar sonunda sabah oldu. Yani ben öldüm bir kere. Ha, kemik. Tilki. Tilki var. Tilki evcil, evcilleştirebilir miyiz acaba? Ama tilki neyle evcilleşiyor? Bakalım bir. Etrafa bakalım. Bu arada buradan yok yok. Sonra bakarız. İçinden bir şey çıkıyor mudur acaba tilki öldürünce? Saldırıyor mu? Bir deneyelim mi? Veya saldırıyor mu tilki bize? Bir deneyelim, bir deneyelim ama kaçıyor bu. Yok ya, ben bunu öldürmem. Çok tatlı. Her neyse tamam. Tek çoktan çok güzelmiş ya. Hatırladım tek olduğunu. Ay. Ay çok çok gıcık bir bitki o. Vallahi köpek vardı orada. Ay köpek var. Dur şunu al şöyle. Bir tane kemik ev, evcilleştirme emin değilim. Ama hadi bakayım hadi. Yok evcilleşmeden ne istiyorsun sen benden? Bu arada daha demin bir şey gördüm ya, yemin bile edebilirim. Evet oradaymış bak. Bir mızraklı. Onun içinden mızrak çıkmadı. Mızrak işte, aa. Şunu bir kıralım. Buradan gitmemiz gerek. Tamam tamam sıkıntı yok şu an. Sadece bunları kıralım. Odunları kırmaya bence gerek yok. Bu arada şunu kıralım. Başka bir yerlere gidelim. Ben iyi bir yere gideceğim birazdan zaten. Şu an hatta bir yerlere gezmeye başlayalım. Bu taşlar var burada. Bunları almayacağım. Alsam iyi olabilir. Hep bulunmuyor bu taşlar ama. Ya bir tane daha köpek var. Ya bak ben size evcilleştirmek istiyorum. İki tane bir sürü köpek var ama hiçbirini evcilleştiremiyorum. Tamam, burada bu kadar varsa gideceğimiz yerde de umarım vardır. Orada birkaç tane kemik bulabiliriz bence. Bu arada şu an nereye gittiğimi hiç bilmiyorum. Burası daha güzel görünüyor ya ama. Orman gibi bir yerdeyiz şu an. Bir yere T P'lensek mi?
Daha demin sabah yaptık ya. Takalım. T P'lenelim bir, bir yere. Zaten zaten sabah yaptık. Sabahken T P'lenelim. Ee, ama T P T P'leniyordu. T P böyle miydi ya? dört yüz yirmi beş çok mu az oldu? Evet. dört beş bin altı yüz yirmi sekiz. Bundan mı koyuluyordu? Emin değilim pek. elli altı. Hayır. yetmiş altı. seksen iki. Umarım doğru yazmışımdır. Yok, yanlış yazdım. Evet, çünkü en arkaya şaka unuttum. Neyse, T P'lenmeyi hatırlamıyorum. Bayağıdır Minecraft oynamadım ya. Bayağı uzun bir zamandır. Orada koyun mu vardı? Evet, koyun var. Koyun var. Zaten e, yemek yiyelim ya. Şunu hemen yiyelim. Ses çok mu açık? Bence çok açık. Şöyle kıstık. Ay, açık olsun birazcık da. Tamam tamam, bu iyi. Bu ses iyi. Tamam. Bu zaten ikinci koyundu. Koyun çok iyi bir şey. Zaten koyun bir çıkmasın. Altın eşyaları kullanmıyorum. Ama portala gittiğimizde giyersek bize saldırmazlar sanırım. Öyle biliyorum. Hadi portal konusu. İçinden iyi bir şey çıksın. Orada altın bloğu var. Evet, onu da unuttum. Demir kazma yaparsak eğer altın bloğu da alabiliriz. Ama yapana kadar buradan uzaklaşmış olacağız. Ne var burada? Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Alev topu alayım. Altın bir sürü var. Böyle yapmayı unuttum. Bunu da alalım. Her şeyi alacağım zaten. Sandığı da mı alsak? Sandığı da alalım. Dur şöyle bunu kıracağız. Sandığı alırsak koyarız öyle. Tamam tamam, iyiydi bu, iyiydi iyiydi. Bunlar kırılıyor mu? Birazcık toplayalım hadi. İnek, inek çok iyi. İnek aşırı iyi oldu. Kaç tane çıkıyor inekten acaba? Çok çıkıyor. Onu biliyorum. Yine akşam oluyor ama bu sefer sıkıntı yok. Çünkü, çünkü, çünkü iyi yatağımız var. Şunu da bir tane şunu alalım. Çünkü ben yatağımı kırmızı istiyorum. Buralar açık, buralar iyi ya. Buraya bir ev yaparız biz. Hemen hatta şimdi yapalım mı? Bence tam şimdi buraya minik tatlı bir ev yapalım.
Aslında yapmayalım. Bunu yapmak yerine şöyle bir, bir yatak yapalım önceden. Ee, yatağımızı yapalım. Sonra şuradan bak şuradan boya yapalım. Sonra da e, yatağımızı kırmızıya boyayalım. Burada arkadaşlar e, bu şekilde şey videolar yirmi yirmi beş dakika sürüyor, yani beş dakika sonra falan video bitecek. Haberiniz olsun. Bu kalsın burada. Ben hemen madene ineceğim. Çünkü aklımda bir, bir şey var aklımda. Onu yapmak istiyorum. üç tane varsa tamam. üç tane de ne, ne yaparız? Biz bir kazma yaparız. Taş kazma. Taş kazmadan şuraya bir şöyle, şöyle girelim. Minik tatlı bir ev yapmaya çalışacağım. Köydeki evler gibi olur ya böyle. Minecraft'taki köyden bahsediyorum bu arada. Şöyle girelim. Oğlum maden var zannettim bir an. Bir siyahlık oldu. Şimdi ne kadar taş gerek var toplayalım biz. Ta, şimdi derken böyle minik, o kadar minik, minik yapmayacağım. Şimdi sığabileceğim. Şöyle bence yirmi beş tane yeterli. yirmi beş tane yeterli. Tam yirmi yedi tane topladık. Bence yirmi yedi bence yeterli olur. Şuraya şimdi bunları kırmamız gerek bizim. Şu ağacı da bir temizleyelim ya. Burada kalmasın bu ağaç. Tamam. Şunu kıralım hatta. Tamam tamam. Çok da kırmamıza gerek yok. Şimdi şunu bunları kıracağız. İçeri koyacağız. Evin iç, içine koyacağız. Yemek yerim ya. A, a, acıkmışız acıkmışız. Şunları. Nerede o? Burada. Yiyelim. Tamam. Buraya bir ev yapalım o zaman. Şöyle malzemeleri elime alayım. Şunlar olacak. Taş olacak. Tamam tamam. Şimdi şuradan başlamadan önce evin zeminini bir yapalım. Şöyle bu, bu, bu kadar büyüklük bence yeterli olur. Şu şekilde. Çok büyük yapmak da istemiyorum. Hatta yetmedi ki. Odun, ay taş yetmedi. yirmi beş tane yeter diye düşünmüştüm ya.
Böyle yapmam yeter mi? Zaten bu evi büyüteceğim ya. Yetmedi. Tamam. Toplayabilir miyiz hemen? Şu anda ben odun toplayıp tekrardan, ay, odun yapmışım. Taş toplayıp tekrardan geldim. Düzelttim. yirmi tane taş topladım. Şunu kır bu arada. Yanlış koydum. Şimdi evimizin asıl şeyini bir geçelim. Evi kaç blokluk olsun? iki, üç, dört, beş blokluk olsun. beş çok mu oldu be? Yok çok değil. İyi hatta. Şunları birazcık büyütelim şöyle, şöyle ya. Şöyle toprakları şöyle büyütelim biraz. Buraya ev yapacağız. iki, hayır. iki, üç, dört. dört oldu mu? Olmadı. Zaten bir tane yapıyoruz sanırım. Evet. Çok güzel, çok güzel. beş tane yapıyoruz. bir. Şimdi bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar şu anda ben bayağı bir yer yaptım. Ee, bayağı da taş topladım. Taş hatta bitmedi. Şimdi de diğer etraf yapacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Şu şekilde yapacağız burayı. Altına da şu şekilde taş yapacağız. Sanırım bu taş yine yetmeyecek ve ben yine taş toplayacağım. Ay, oyun bazen çok kastı oluyor ya. Bence bu iyi oldu. Birazcık taş toplayıp hemen ge- geleceğim ben. Allah! Git! Git! Bu arada arkadaşlar burada bir spawn point çekeceğiz bence biz. Evet, spawn point çektik. Tamam. Onu unutmuştum. Zaten ev yaptığımda hileleri de kapatacağım. Şöyle şunu yiyelim biraz. Şöyle birazcık daha yiyelim. Şimdi maden yapacağız. Arkadaşlar şu anda evi bitirdim ve yağmur yağıyor ve ben bu is- iskeleti öldüreceğim. What? Ne oldu şu anda anlamadım ben. Oyunda bir bu, bug var sanırım. Anlamadım ya ben. Tamam şu an mı bug güzel? Ben seni öldürmüştüm oyundaki bug olmasa.
Evet e, tamam. Şimdi bu evi yapıyoruz ama önce uyuyalım bir. Sohbeti aç kısmı var. Hayır, sohbeti açmayacağım. Şimdi arkadaşlar burayı niye yapmadım? Hayır, yine unuttum. Bu arada ben e, taşlarken demir buldum. Ve iki tane çıkmış. Sonra kazmam e, kırılmasın. Tamam. Tamam. Zaten e, bir tane gerekti. E, iki tane toplayabileceğim şey sıkıntı yok. Şu an crafting table'ımıza gerek yok. Ben nereye dolduracağım? Buraya dolduracaktım. Ev yapmaya da evi yaptım ama video bitecek. Bu arada video çok uzun oldu çünkü. Şöyle yapacağız. Niye önce bu, bunu yaptım anlamadım. Şu şekilde yapalım. Bir de şöyle, bir de şöyle, bir de şöyle, bir de şöyle. Tamam. Ben ben birazcık şöyle çıkayım. Çünkü böyle çok çok zor oldu. Eğileyim ve böyle yapalım. Aynen bu daha kolay. Şimdi şunu böyle yapacağız. Şöyle ve böyle. Son, sonuncu üstünden normal odun yapacağım. Orası da üstü de şu an yapalım. Sonra öyle bitecek. Evin camlarını bir sonraki videoda yapacağız. Şöyle de yapalım, tamam. Şöyle bu sanırım yetmeyecek. Ama olsun. Evi eşyalandırmayı bir sonraki videoda. Sandıkları falan bir sonraki videoda koyacağız. Sadece yatağa koyacağım. İki tane, evet yetmedi. Şimdi şuradan odun yapalım. Birazcık onu da koyalım. Bu şekilde tamam tamam artık atlayabiliriz. Bence gayet güzel oldu. Şimdi evin bir de kapısını yapıp videoyu bitirelim bence. Bence bitir, bitir, bitirmeliyiz artık. Çok uzun oldu. Ne oluyor be? Ambulans geldi. Bakın şöyle. Ambulansın sesi var. Tamam.